Kanalıma hoş geldiniz. Bugün limonata hazırlayacağız. 2 portakal, 2 limondan 3 litre limonata hazırlayacağız. İlk olarak portakalları dilimler halinde doğruyorum. Şöyle dörde bölüp iri iri doğruyorum. Kabuklarıyla birlikte doğruyoruz. Kabımızın içine koyduk doğradığımız portakalları. Şimdi limonları doğruyoruz. Limonlarım benim buzluktan çıktı. Kullanmadığım limonları daha önce atmıştım. Limonları doğruyorum. Sizler de 2 portakal, 2 limon poşetlere bu şekilde doğrayıp buzluğa atarsanız yazın limonatalar hazırlayabilirsiniz. 2 su bardağı toz şekerim var. Robotun içine doğramış olduğumuz portakal ve limonları koyuyoruz. Üzerine toz şekerleri ilave ediyoruz. Robotta iyice parçalıyoruz. Ufak parçalar haline gelene kadar robotumuzu çalıştırıyoruz. Evet, parçalama işlemimiz sona erdi. Bir kabın içine 3 litre su koyduk. Üzerine hazırlamış olduğumuz, parçalamış olduğumuz portakal ve limonları atıyoruz. Şöyle kaşıkla iyice karıştırıp sapsarı rengi oldu. Muhteşem bir limonata oluyor bu şekilde. Başka bir kabın üzerine bir tülbent, bir bez yardımı ile kapatıyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz limonatayı süzdürüyoruz. Bunun içine döküyoruz. Postasını ayırıyoruz. Hepsini alacak herhalde. Hepsini döktük. Şöyle ne varsa dökelim. Elimizle şöyle suyunu da sıktırarak postasını ayırıyoruz.
Evet, 3 litre limonatamız hazır. Şöyle sürahiye dolduralım. Kullanıma hazır. Umarım sizler için hazırlamış olduğum 2 portakal, 2 limon ile limonatamı beğenmişsinizdir. Çok pratik, hazırlaması çok kolay. Afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.